Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle artık edebiyat notlarımıza başlıyoruz gençler. Şiir bilgisi bizim ilk konumuz olacak. Bizim edebiyattan biliyorsunuz A Y T'de yirmi dört tane sorumuz var gençler. Bu yirmi dört sorunun dört tanesi genelde yine paragrafa dayalı bir kısımdan gelir. yirmi tane edebiyat sorumuz kalıyor. Bu yirmi edebiyat sorusu içerisinde de şiir bilgisinden son üç senedir dört tane soru gelmiş arkadaşlar. Tabii şiir bilgisi dediğimiz zaman burada uyak, redif, edebi sanatlar, konularına göre şiirler, duraklar, hecedir, aruzdur, bütün bunlar giriyor arkadaşlar olayın içerisine. O yüzden şiir bilgisiyle ilk konumuzda yani dört soruluk bir kısım ile edebiyatımıza başlıyoruz. Önce şöyle bu şiirlerle ilgili terimlerden bir bahsedelim gençler. Neler varmış? Mısra ya da dize biliyorsunuz arkadaşlar bir şiirin en küçük birimidir. Bizim bütün şu şekilde oluşan şu ifadelerimize, şiiri oluşturan her şu dizeye biz mısra diyoruz. Beyit ikilik demek. Yani gençler iki tane mısranın birleşmesiyle oluşur. Şudur gençler beyit. Bent üç, dört, beş diye devam eder arkadaşlar. Yani ikiden fazlasına biz bent diyoruz gençler ama dörtlüyü de yine ayrı bir şekilde alıyoruz genelde. Ölçü veya vezin ahenk unsurlarındandır. Yer yer sorularda ahenk unsurları kullanılmıştır diyor mesela. Orada sizden şuna bakmanızı istenir genelde. Ölçüsü var mı? Yani hece ölçüsü, aruz ölçüsü bir kalıba uyularak yazılmış mı? Redif var mı? Uyak var mı? Bunlar bizim şiirimizin ahenk unsurlarıdır gençler. Şimdi hece ölçüsü bizim milli ölçümüzdür. Bize aittir. Biz İslamiyet'in öncesindeki dönemlerde bunu kullandık ama daha sonra artık geçiş dönemiyle birlikte de aruzu artık Arap-İran edebiyatından alıp kullanmaya başladık. Kutadgu Bilig'de biliyorsunuz aruzu ilk kez kullanarak aruzu da almış olduk. Ama hece ölçüsü bizim kendimizindir gençler. yedi, sekiz, on birli veya daha fazla kalıplarıyla yazılabilir ama bu yedi, sekiz, on birli ünlüdür. Biraz daha bunlarla yazılma, yazılmış şiirler fazladır. Burada biz hece ölçüsünü sayarken tek tek heceleri saymanıza gerek yoktur. Bir kelimede kaç tane ünlü varsa o kadar hecesi vardır. Örneğin kendi kelimesinde bir, iki tane ünlü vardır. O yüzden ünlüleri saymanız yeterli şiirlerde kaç tane ünlü varsa o mısrada o kadar hece vardır gençler. Biz heceleri oluştururken işte yediliği oluştururken dört, artı üç kalıbıyla, sekizliği dört artı dört kalıbıyla, on birli işte farklı kalıplarla oluşturuyoruz. Bunlara da durak diyoruz gençler. Ve Türkçemizde duraklar kelimeyi herhangi bir yerinden bölemez gençler. Kelimenin sonuna denk gelmek zorundadır. Sorularda size altı artı beş durağıyla yazılmıştır diyor mesela. Saydınız altıncı hece kelimeyi bölüyorsa yanlıştır diyeceksiniz. Aruz ölçüsü bizim dediğim gibi Arap edebiyatından aldığımız bir ölçüdür, kalıptır gençler. Bunda da açık ve kapalı ya da uzunluk kısalık uygulaması vardır. Yani eğer bir kelime ünlü ile bitiyorsa açık diyoruz ya da kısa diyoruz. Ünsüz ile biterse ya da şapka dediğimiz düzeltme işareti varsa o zaman da uzun kapalı diyoruz gençler. İmale, zihaf, met bunlar aruz ölçüsünde failetün, failetün, failün kalıplarına uydurabilmek için yapılan bazı düzeltme durumlarıdır gençler. İşte biz aruz kalıbına uydurmak için eğer bir kısa heceyi uzun okursak buna imale deriz. Bakın kısayı uzun okuyoruz. Tersi olur da uzunu kısa okursak, yani biz kapalı heceyi bizim şiirlerimizde hatırlarsanız güzelliğin on par etmez diyor. Para değil de mesela ünlüyü düşürüyorduk ya arkadaşlar. Çünkü para dediğimiz zaman örnek veriyorum sekizli yazılmışsa dokuz oluyor, kalıbı bozuyordu. O ünlüleri düşürüyorduk, kesmeyle gösteriyordu. İşte aruz kalıplarında da uymayan kısımları o failetün veya mefaülün, mefaülün, faülün kalıplarına uydurabilmek için imale, zihaf, met dediğimiz olayları yapıyoruz. İmale ve zihaf genelde kusur kabul edilir. Met ustalık kabul edilir gençler. Yani bir şiirde imale ve zihaf çok varsa o bir kusurdur. Adam kalıba uyduramamış, sürekli imale ve zihaf yapmış demektir. Ama met ustalıktır, uzatmak demektir. Bir heceyi bir buçuk okumaktır. Vasl ulama demektir. Bakın soruda vasl diye gelir. Bildiğin bir şeyi yapamazsın. Ulama olduğunu bilmen gerekiyor. Dolayısıyla ünsüz ile biten bir kelimeden sonra ünlü ile başlayan kelime getirmektir. Uyak, kafiye, kök içinde veya görevleri farklı sesler. Arkadaşlar şu kısmı lütfen ezberleyin bakın. Kök içinde genelde olur. Genelde orada olur ama görevleri farklı ses benzerlikleridir. Ahenk unsurudur aynı zamanda.
Redif ise kökün dışında aranır daha çok. Kökün içerisinde değil, kökün dışında kalan, görevleri aynı olan, aynı anlamı katan ifadelerdir, benzer seslerdir. Ek halinde olabilir, sözcük halinde olabilir, mısra halinde bile olabilir arkadaşlar. Dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni, seherlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni. Bakın çağırayım Mevlam seni mısra halinde redif olarak kullanılmıştır mesela gençler. Hemen bakıyorum iki bin sekiz sorusuyla bir pekiştirme yapalım burada. Uyak redif işlemeden ziyade burada arkadaşlar durak cevap olduğu için ona bakmanızı istiyorum. Bakın ben size dedim ki hece ölçüsünde duraklar kelimeyi herhangi bir yerinden bölemez. Şimdi bu soruda demiş ki dizelerin tümü dört artı dört artı üç duraklıdır. Bakıyorum bakın. bir, iki, üç, dört. E, dördüncü durak kelime mi bölüyor mu? Evet. O zaman arkadaşlar yanlıştır diyeceksiniz. Hece ölçüsünde duraklar kelimeyi bölemez. Kelimenin sonuna getirmeli arkadaşlar. Ya şu baş kısmında ya da sonda bitmeli. Kelimeyi herhangi bir yerinden bunu arkadaşlar bölemez. Aklınızda tutun. Bu durak olayı basit bir mevzu ama yer yer karıştırıyorsunuz. Dikkat edin lütfen. Dolayısıyla cevabımız Edirne oluyor bakın. Dördüncü oraya geldiği için arkadaşlar. Diğerlerinde uyması önemli değil. Bunda arkadaşlar dört artı dört dediğimde şuraya geldiği için yanlış olmuş oldu. Dizelerin tümü diyor çünkü bak. Evet. Devam ediyorum. Burada durağa atıfta bulunmak için bu soruyu almıştım arkadaşlar. Çıkmış soru olduğu için. Evet. Geliyorum. Bizim en fazla sorularda karşımıza çıkan şiirle ilgili bu yarım uyak, tam uyak, zengin uyak, tunç uyak, cinaslı uyak mevzusuna. Arkadaşlar dediğim gibi bunlar genelde kök içerisinde aranacak bakın. Size bir şiir verilmiş. Örnek veriyorum bakın. Hemen aldım. Kışıma başıma demiş. Kış baş. Kökün dışında kalan şu seslere bakıyorum. Görevleri aynı mı? Kışım benim, başım benim. Kışıma yönelme. Bakın ım ekleri bizim iyelik ekimiz oldu. İyelik A'larda kışıma başıma yönelme eki oldu arkadaşlar. Şimdi görevleri aynı olan, bakın isterse bir tanesi A, diğeri E yönelme eki olabilir. İkisi de yönelme eki mi? Evet. Buna ben yine arkadaşlar redif diyorum. Kökün dışındaki durumlarda bu şekilde olanlara redif diyorum. Sonra dönüp kökün içerisine bakıyorum.
Kış ve baş kelimesinde kaç tane ses benzemiş? Bakıyorum sadece ikisinde de ortak olan Ş sesi var. O zaman bu arkadaşlarım yarım uyaktır. Bir ses benzerse yarım, iki ses benzerse tam. İkiden fazla olursa zengin. Bir sözcük diğer kelimenin içerisinde varsa tunç uyak, tunç uyak bir zengin uyak çeşididir. Yazılışları aynı, anlamları farklı olursa cinaslı uyak diyoruz gençler. Şimdi hemen şuradan bakıyorum yine. İnsanlar, canlar diyor bakın. Lar eki kök dışında, bakın kökü buldum. İnsan, can. Çokluk eki mi? Evet. O zaman ikisinin görevi aynı olduğu için bunlara ben redif diyorum. Kökün içerisine geliyorum şimdi bakın. İnsan, can. Kök içerisindeki bu benzerlikler iki ses olduğu için tam uyak diyoruz gençler. Geliyorum diğer kısma gençler. Şöyle kaliteli bir soru bakın. Zengin uyak ama bunu birçok öğrenciyi arkadaşlar eleyeceğiniz bir soruya dönüştürebiliyor adam. Neden? Bakın arkadaşlarım. Çiçekler bilecekler. Şimdi hemen öğrencim ne yapıyor? Oh mis gibi ler, ler atladım. Bunlara ben ne dedim? Redif. Ve geçmiş olsun elendim. Niye? Arkadaşlarım redif demek görevi aynı demekti. Peki değerli öğrencilerim bakın. Şimdi bunu inceleyelim. Çiçek kelimesi isim mi? Bu çokluk eki mi? Evet. Bilmek, bilecek, gelecek zaman eki. Bilecekler kim? Onlar. Bu fiil olduğu için şu ler ekinin çokluk olma ihtimali yoktur. Çünkü çokluk eki isme gelir, şahıs eki de fiillere gelir. O zaman bunların görevi aynı değil. Biri çokluk, diğeri ise şahıs eki. E o zaman görevleri aynı değilse redif olamaz. Bunu arkadaşlar bakın kullanıyorlar, tuzak kuruyorlar, dikkat edin. Peki geldim olayın ayrıntısına. O zaman burada redif yoktur diyeceksiniz. Çünkü görevi aynı olan ifadem yok. Peki buradaki geriye kalan bütün durumları, yani eğer redif yoksa R'ler benziyor mu? Evet. E'ler benziyor mu? Evet. L'ler benziyor mu? Evet. K'ler evet. E'ler evet. Şuraya kadar çizip artık redif olmadığına göre kökün dışındaki o görevleri farklı ekleri de ben uyak olarak alıyorum değerli öğrenciler. Bakın birçok öğrenci testte bunu sor, ekleri tam uyak olarak alıp lerleri arkadaşlar redif olarak alıp elenecektir, emin olabilirsiniz.
Tunç uyak arkadaşlar zengin uyağın bir çeşidi. Bu ne demektir? Yani diyor ki arkadaşlar iki ses olduğu zaman tunç uyak diyemezsiniz. Burada bazen bu tarz oyunlar yapıyorlar arkadaşlar. Örnek veriyorum. An diyor şurada. Şurada zaman diyor adam. Şimdi öğrenci diyor ki an kelimesi bunun içerisinde tunç uyak. Elendin, geçmiş olsun. Niye? Arkadaşlar tunç uyak zengin uyağın çeşidi olduğu için iki ses olduğunda biz tunç uyak diyemiyoruz. Bu sadece tam uyak olur. En az üç tane olması lazım. Ankara, kara. Ankara kelimesi bakın arkadaşlar. Kara kelimesi bunun içerisinde aynen var. üç taneden fazla da olduğu için işte bu bir tunç uyaktır. Cinaslı uyak dediğim gibi arkadaşlar yazılışları aynı. Bakıyorum aynı ama anlamları farklı. Bülbülün aşkıyla yanan dertli gül, çiçek olan gül. Bu hicran yeter bir an olsun gül, artık gül tebessüm et diyor. Yazılışı aynı, anlamı farklıysa cinaslı uyak diyorum değerli öğrencilerim. Hemen bakıyorum iki bin on yedi sorusu arkadaşlar. Dağ dağ oldu gönül, üstü bağ oldu gönül. Bir defa oldu gönül, oldu gönülleri aldık mı? Neden? Gönül, görevi yaz, anlamı aynı. Evet, o zaman bunlar arkadaşlar rediftir. Gittiler bunlar. Geldim buraya. Dağ ve bağ kök içerisindeki benzerlik. Bunların ikisi de kök olduğu için dağ ve bağ kelimelerindeki A sesleri bir, iki ses benzemiş tam uyaktır. O zaman ben aşağıda aynıdır dediği için tam uyak arıyorum. Uyumak, yumak. Yumak zaten kök olduğu için burada redif yok. Kökte redif aranmaz. Bakın dikkat edin buraya. Uyumak, yumak dedi. O zaman um, buradaki arkadaşlar hatta yumak bakın bunun içerisinde aynen var. Tunç uyak ve zengin uyak çeşidi olduğu için bu bir zengin uyaktır arkadaşlar. Geçiyorum bunu. Çamlar, akşamlar ikisinde de lar, lar. Çokluk ekimi evet görevleri aynı. O zaman lar dediği kısım bir rediftir arkadaşlarım. Çam, akşam. İki tane ses benzerliğim var mı? Evet. O zaman buradaki iki ses benzerliği tam uyak oldu mu? Ben de tam uyak mı arıyordum? O zaman cevabım Bursa oldu. Kıvrılan yollar, yılan yollar. Bakın yollar yollar. Tamam, bura redif gitti. Sonra bura kök olduğu için kökün içerisinde artık benzeyenleri uyak olarak alıyorum. Ilan, ılan dört ses benzemiş zengin uyak.
Geçse çok sene. Sene zaten kök arkadaşlar, yıl demek. Dolayısıyla gene bunlarda redif yoktur. Üç ses benzediği için burada da arkadaşlar ben burayı uyak kafiye aldım. Üç ses zengin uyak demektir. Derbeder, gider, gider, derbeder arkadaşlar. Bu da yine baktığım zaman der, der, üç ses benzemiş bir arkadaşlarım zengin uyaktır diyoruz. Hemen bakıyorum yine farklı bir örnekte. Bu dörtlüklerin ortak özelliklerinden biri değildir arkadaşlar. Çok çıkar sorularınızda dikkat edin. Redife yer verilmesi, giyerken, soyarken, kovarken. Bakın kökleri buldum. Giymek, soymak, kovmak. Ar geniş zaman, daha sonra da ken, yalasiye, zarf fiil. Görevleri aynı. Bir tanesi ar, diğeri er olabilir. Çünkü bizim geniş zaman ekimiz ar, er, ır, ir, ur, ür ve r eki. O zaman hepsi olur arkadaşlarım. Bakın redifte biri mış, biri müş olsa bile olur. Ama uyakta olamaz arkadaşlar. Dikkat edin. Selim ol var demişler. Halim ol. Arkadaşlar burada ol, ol demişler, demişler. Burada da arkadaşlar baktığım zaman redif var mı? Var. Doğrudur. Yarım kafiye kullanılmıştır diyor. Giymek, soymak arkadaşlar kovmak. E burada y'ler var ama bunda v var. Bunda olmadı. Devam ediyorum. Zaten olmadığı için direkt gitti. Bursa oldu cevabım arkadaşlar ama diğerine bakıyorum. Selim, Halim. E bunda da lim ekleri zengin uyak. Var, zarar, ar ekleri de tam uyak oluşturmuş. Dolayısıyla bu da arkadaşlar yarım kafiye kullanılması ifadesini yanlış yapar. Hece vezniyle yazılması. Sayacaksınız ünlüleri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Kaç ünlü varsa o kadar da hatırlarsanız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birli hece ölçüsüyle yazılmıştır. Söz sanatlarına yer verilmiştir. Çukurova bayramlığını yiyormuş arkadaşlar. Kişileştirdi mesela orada arkadaşlar. Bunun gibi diğer yerlere de arkadaşlar bakabilirsiniz. Geçiyorum ben, yalın bir söyleyiş okuduğunuzu anlıyorsanız evet yalın bir arkadaşlar söyleyiş var demektir. Kafiye uyak şemaları gençler. Hemen hızlı bir şekilde bildiğiniz bir konu olduğu için uyak şemalarında arkadaşlar hepsi A olursa düz uyak ya da üç A biri B olursa şiiriniz şöyle oluşuyor biliyorsunuz. Şu A, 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 B olabilir ya da A olabilir. Bu düz uyak arkadaşlar. Eğer A dedi, sonra B dedi, sonra A dedi, sonra B dedi. Bu çapraz arkadaşlar uyaktır. Eğer arkadaşlarım A, B, B, A derse buna sarmal uyak diyoruz. A, A, X, A şeklinde olanlara da biz mani tipi diyoruz. Arkadaşlar bunu da ekstradan aklınızda tutun. Bazen şiirlerde geldiği için gazel ve kaside ilk beyti A, A ile başlar, sonra B, A, C, A diye devam ederken Mesnevi A, A, B, B her beyit kendi arasında uyaklı devam eder. Bazen de size beyit veriyorlar, iki tane örnek veriyorum. Şuraya baktı. A, A. Sonra B, A olmuş. Arkadaşlar o zaman Mesnevi olamaz. Peki gazel mi kaside mi? Konuya bakılır. Aşk, kadın, şarap gibi konular varsa gazel, din ve devlet büyüklerini övmek için yazılmışsa kasidedir diyeceksiniz gençler. Hemen bir tane bir soruyla pekiştiriyorum. iki bin on sekiz sorusu. Dalda öttüğü, koyun güttüğü, kabul ettiği. Arkadaşlar öt, güt, et. Bakın yumuşaklığından saymış burada. Evet. Telmih sanatına başlamıştır. Habil geçiyor. Bir olayı hatırlatma var. İkinci videomuzda edebi sanatlardan bahsedeceğim. Sarma kafiye neydi? A, B, B, A. Bakıyorum. A, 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 B. Bu düz uyak değil miydi? İşte bu kadar kolay bir soru gelmiş iki bin on sekizde değerli öğrencilerim bak. Devam ediyorum. Konularına göre şiirler. Aşk, ayrılık, özlem, kadın, şarap gibi konular işleyenlere lirik, öğüt vermek, nasihat etmek, öğretmek için yazılırsa didaktik, eleştirmek, bireyin ve toplumun aksayan yönlerini eleştirmek için yazılırsa satirik, savaş, yiğitlik, kahramanlık konularını işlerse epik, kır, çoban, sürü, kaval gibi terimler geçiyorsa pastoral, doğa güzelliklerini işlerse pastoral şiir diyoruz. İdil eglok arkadaşlar doğal güzelliklerini anlatırsa idil, çobanlar kendi aralarında konuşur ve söylerse eglok şeklinde diyalogtan aklınıza gelsin gençler. iki bin on dokuz son model bir soru ile karşınızda bakın arkadaşlar. Diyor ki bu dörtlük içerik açısından aşağıdaki şiir türlerinden hangisinden örnek alınmıştır ve hangisine örnek gösterilebilir diyor arkadaşlar. Hemen bakıyorum ne anlatmış. İş gelmez elinden gitmez bir kâre. Aslında neslinden giymemiş hare. Baktığınız gibi arkadaşlar şöyle okuduğunuzda bedestene gelir kaftan beğenmez diye eleştiriyor. Eleştiri varsa satirik şiir. Bu kadar. iki bin on dokuz bakın arkadaşlar. Zor mu? Değil. Yapılabilecek bir soruydu. Ahı gözlü dilber sana ne ettim? Bu şiir için hangisi söylenemez diyor değerli öğrencilerim. Bakın ahı gözlü dilber. E bu bir lirik şiir değil mi? Peki Adana'da ne diyor bakın? Pastoral bir şiir türünden alınmıştır.
Doğa güzellikleri, kır, kaval sesi, sürü var mı? Yok. İşte olayımız budur değerli öğrenciler. Evet arkadaşlar, ilk dersimiz bu kadardı. Şiir bilgisi ikide edebi sanatlar kısmını işleyeceğim arkadaşlarım. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.